Vallahi hepsi geliyor Pani'ye. Tamam tamam. Vallahi bunlar hepsi Pani'ye gidiyor. Bu Pani, onlar Pani ile oynuyorlar. Pani. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi Pani'yi bıraktım. Biraz gezdireceğim. Tabii tek başına. Çünkü Pani şu an zindanla bile anlaşamıyor. Al işte bak direkt amcamın evinin oraya gitti o. Amcam köpeklerle hiç anlaşmıyor. Pani. Tamam hadi gel gidelim gel. Gel gözü. Gözü. Amcamın köpeğinde. Baba. Tamam gel. Gel Pani. Gel gidelim gel. Hiç gelmek istemezsen de gidelim Pani. O diğer köpeği verdiler arkadaşlar. İki taneydi. Birini verdiler. Biri kalmış. Gel senle şöyle bir aşağılara tur atalım, olur mu? Kara bela. Gel gidelim senle böyle biraz dolaşalım kara bela. Zindanın kızanı bilseydi arkadaşlar köpekleri çift çift geziye çıkartacaktım. Ama şu an zindan kızanda olduğu için hani bırakamıyorum. Şu an zindanla ilgilenmeyen bir köpek var, o da Pani. Zaten panteri gördünüz. Yani bıraktığım gibi zindanın yanına kaçıyor. Beyaz da öyle, zalim da öyle. Duman zaten bırakamıyoruz. Yani şu an bir zindanla ilgilenmeyen Pani. O da hani bilmiyorum yani bıraksam oyla zindan herhalde birbirlerini par paramparça ederler. Zindan o derecede nefret ediyor Pani'den.
Pani gel Pani. Buralara uzun zamandır gelmemiştik. Gerçekten köpek sayım çoğalından beri bir yere çıkamıyorum arkadaşlar. Yani o kadar çok, yani hangisini çıkartacağız ki onlarla uğraşmaktan çıkartamıyoruz zaten. Burada bizim köyün koyunları var. Böyle aşağı kadar gideceğiz. Evet arkadaşlar. Gittik ama köpek var. Hem de üç dört tane var. Sıkıntılı Pani de aşağı gitti. Ben bu tarafa geldim dedim belki Pani bu taraftan gelir ama Pani hala dışarı çıkmadı şu tepeden. Pan pan Pani. Dört taneler şimdi. Baba çoban önlerini kesmeye çalışıyor. Zaten Pani manyak biliyorsunuz gerçekten. O tek başına da onların içine girer. Bakın bakın görüyor musunuz tek başına. Gel gel Pani gel. Vallahi hepsi geliyor Pani'ye. Tamam tamam. Pani'nin etrafını sardılar vallahi. Gelin gelin gel. Biliyorsunuz zaten Pani manyak. Fark etmiyor. Gel Pani gel. Evet arkadaşlar bakın. Köpekler çoban köpekleri. Bakın zaten renklerinden belli oluyor. Çok güzel köpekler. Bunlar hepsi yani koyun köpeği arkadaşlar. Hani ölseler de koyunları terk etmezler. Pani Bey.
E devramı kaç göre tebestan.
Vallahi. Bunlar hepsi Pani'ye gidiyor. Bu Pani, onlar Pani ile oynuyorlar.
Paniğe daldılar hepsi. Tamam tamam tamam. Gel Pani. Gel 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 Pani gel. Gel manyak herif gel. Pani. Evet arkadaşlar. Arkadaşların yanında çayımızı içtik. Yemeğimizi yedik. Şimdi gideceğiz. Pani Bey'le. Ulan. Tamam manyaksın. Cesaretlisin. Ona diyecek bir şey yok. Psikopatsın. Ama da biraz da insan akıllı olur ya. dört beş köpek geliyor. Beyefendi hiç. Yani hiç ne geri adım atıyor, ne bir şey yapıyor. Ne kaçıyor, benim yanıma geliyor. Yok beyefendi kendini bozmayacak. Ama onlar beş köpek olmasına rağmen yani yine Pani zaten yıkamadılar. Yani o, o zaten kendiniz gördünüz. Yıkamadılar. Bir de hani Pani kendini iyi savundu. Hani direkt savunmaya geçti. Tutmaya değil, kendini savunmaya geçti. Yani tutturmadı kendini Pani Bey. İşte ben boşuna sana manyak demiyorum. Çünkü manyaksın. Eğer yanında duman olsaydı o vallahi o beş köpeği buradan sürerlerdi yani. İki de getirmemişim. Pani. Deliler delisi Pani. Gel, gel gidelim gel. Yani işte arkadaşlar gerçekten hani zaten bir daha önce de size söylemiştim ben yani yaklaşık on yedi on sekiz senedir ben köpek besliyorum. Yani on yedi on sekiz senedir benim köpeklerim var. Yani ben ama daha yani daha hayatımda Pani gibi manyak bir köpek, psikopat bir köpek görmedim. Cesareti gördüm.
Duman, yani Duman gibi cesaretli bir köpek yok. Ama Pani'de yani bir tık daha fazlası var. Hani nasıl mesela hani cesur olursun ama mantıklı davranırsın. Akıllı hareket edersin. Duman öyle yapıyor. Çok akıllı. Hani nerede nasıl davranacağını çok iyi biliyor. Ama Pani nerede nasıl olursa olsun fark etmiyor. Hiç yani bir köpekmiş, beş köpekmiş, on köpekmiş. Yani burası dağdaymış, çimendeymiş fark etmiyor Pani için. Yani direkt gidiyor. Onun yani kafasında birkaç tane kırığı var yani. Yani çok psikopat, manyak bir köpek. Gerçekten Pani'nin soyundan tutmayı çok isterim ama bakalım ya. Yani Pani'yi zindan gibi bir dişiyle ya da zindan hani başka bir dişiyle çiftleştirdiğimizi düşünün. Hani zindanın boyunda Pani gibi renk gerçekten bulunmaz. Hele hele bir de Pani'nin karakterlerini alırlarsa hani bu köpekleri hiçbir şey durduramaz. Gel Pani. Evet arkadaşlar. Bugünlük gezimiz bu kadar. Pani'yi biraz gezdirdim. Zindanın kızanı biterse yavaş yavaş köpekleri geziye çıkartacağız. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi kapatacağım. Yavaş yavaş Pani ile gideceğiz. Pani. Ulan kurt Pani. Ulan manyak Pani. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.